Hepinize selam aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Play kod nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir video yayınlamıştım. App'dana 100 milyon nasıl hilesi diye. O kaldırıldı. Artık çalışmıyor. Şimdi sizlere App'dana'yı hilesiz de yapabilirsiniz de ancak bir yılda falan <laughs> 30 lira anca yaparsınız. Şimdi sizlere daha kolay nasıl alınır onu göstereceğim. 10 dakikada, bakın 10 dakikada uğraştım, 30 lira oldu. Şimdi uygulamanın ismi Fishing Master. Şimdi uygulama detaylarını bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bir açılsın. Uygulamanın giriş ekranı böyle. Google, bakın şurada Google Play yazıyor. Şimdi gördüğünüz gibi 73 kuruş verdim. Bazen 3 şansınız varsa 3 veriyor. Bakın şurada Google Play kod, ona tıklayacaksınız ve sizin kodunuzu gösterecek. 31 lira ben biriktirdim. Oldu yani. Kolay bir şekilde oldu. Max 100 lira. Yani 100 liradan fazlasını çekemezsiniz. En az 86 kuruş olması lazım. Bakın şimdi ben bunu çekmeye çalışacağım. Exhance'yi tıklayacağım. Olmadı. Bakın 68 lira olması lazım. 68 lira daha biriktir diyor. 68 lira daha biriktirirsem bir tane kod çekebilirim. Şimdi bir oynayalım. Bakın şöyle en az 3 balık tutacaksınız. Para o kadar önemli değil. Bazen veriyor, bazen vermiyor. Değişiyor öyle. Bakın verdi şimdi, çok şanslıyız. 45 kuruş verdi. Bakın 32 lira 26 kuruş oldu. Bakın Ebnana daha zor. Ben size bunu öneririm bunu. Ebnana'yı öneririm. Ancak bir ayda 10 lira falan yaparsınız Ebnana'yı. Ben sildim zaten. Artık kullanmıyorum. 4 tane balık çektik gördüğünüz gibi. En fazla sizin seviyenizde en az 3 tane balık çekebiliyorsunuz. Uygulama arkadaşlar APK değil. Yani herhangi bir şekilde hile içirmez. Google Play'de var. Şimdi bir oynayalım şunu. Biraz ben kasayım. Şimdi burası biraz hızlansın. Dediğim gibi arkadaşlar öyle bazen veriyor kodları, bazen vermiyor. 1 lira falan veriyor. Max 3 lira veriyor. Gördüm. Şimdi şöyle ben biraz oynayayım. Bura biraz hızlansın. 4 tane verdi. Gördüğünüz gibi 64 lira verdi. 64 lira ne lan? Şuradan bir çıkalım. Yapalım bunu. Böyle biriktireceğim. Ve 86 lira çekeceğim. Brawl Stars'ta harcayacağım hepsini. Bir tek Brawl Stars 2 diyor. 1 lira gördüğünüz gibi geldi 1 lira. Evet, altın altın altın. Of of of. Of, altınlar geldi. Dur, of, 3 tane 4 tane 8.
Evet, bunu da yapalım. Bir de kasarız ya. Neyse, ben böyle 86 lira yaparım easy bir şekilde. Bakın 30 bende 30 lira falan var diye fazla demeyin buna. Bunu çok kolay bir şekilde 10 dakikada kastım ben. 10 dakika, 12 dakika falan olmuştur da. Siz de yaparsınız arkadaşlar. Yani kolay, ben yaptıysam siz de yaparsınız. Oyunu anlayın zaten, balıkları toplayın, iyi bir şekilde gelir. Bir de sabırlı olmanız lazım. Sabır. Sabır oldu mu bitti arkadaşlar. Sabır. Sadece sabır. Max 4 tane alıyor şimdi. İlerideki 4 tane alıyor. Bakın arkadaşlar, bazı ilerlediğinizde boss geliyor arkadaşlar. Boss oltaya takıldığında altta bir joystick gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Joystick. Ona böyle sonra geliyor arkadaşlar, size bayağı altın verir orada. Bunda oyun sesini kapattım. Oyun sesi de bayağı gıcık. Sevmedim ben. Siz sevebilirsiniz yani. Ver abi. Vermedi. Bir kere arkadaşlar hep tıkladığımda veriyordu. İlk girdiğinizde bayağı verecektir ama sonra biraz azalacak. Sonra yine çıkacaktır arkadaşlar. Böyle zaten bedava <laughs> bedava şeyden hayır gelmezdi. Neyse arkadaşlar, ben böyle 86 lira olunca geri bir video daha atacağım. Onu aldım diye. Hep bana o kaldırdı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben de bunlardan birisiyim. Şimdi arkadaşlar aşağıda açıklama kısmında verdiğim linkten indirebilirsiniz kolayca. Google Play'den indirin. Yani Google Play'den de indiriyor hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi 1 lira 13 lira geldi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Göstereyim şunu. 36 lira oldu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.